O gidi koronavirüs yayıldın Türkiye'mize. O kadar ölüler aldın elimizden ne diye, elimizden ne diye, elimizden ne diye. O gidi virüs amca, nereden bulaştın bana? Suçumuz neydi amca? Bağışla beni bana, bağışla beni bana, bağışla beni bana. O gidi koronavirüs, nereden geldin bu başa? Böyle hastalıkları hemen aldım bu yaşta, hemen aldım bu yaşta, hemen aldım bu yaşta. O gidi koronavirüs, bela oldun başımıza. Bağışla beni Allah'ım, bu gececik yaşımıza, bu gececik yaşımıza, bu gececik yaşımıza. O gidi virüs belası, bulaştın canımıza. Bir çare bulamadılar bu gececik yaşımıza, bu gececik yaşımıza, bu gececik yaşımıza. Ha bu canımın yarısı, oldu virüs hastası. Kurtar bizi Allah'ım, oldum virüs belası, oldum virüs belası, oldum virüs belası. Oy. Hastane kapıları hep kapandı yüzümüze. Bir çare bulamadılar bu virüsün derdine, bu virüsün derdine oy, bu virüsün derdine oy. Son.
Bravo.
Adım Şükür Avcı, Araklı Eski Mahallesi'nden, Marzuba Mahallesi'nden virüs hastalarına sesleniyorum. Bütün hastalarımıza Rabbim Allah'tan acı şifalar diyor, diliyorum. Şu mübarek kandil akşamı da bütün Türkiye'nin kandilini en içten kutluyorum. Herkese sağlık, sıhhat, uzun ömürler diliyorum. Bütün Türkiye'nin kandili mübarekli olsun.
Gel. Geldi.